Merhaba canlarım. Hayırlı akşamlarımız olsun. Banem de yakıyor. Merhaba canlar. Ben bugün ne yaptım? Ben bugün şöyle bir çoban salata yaptım. Şöyle bir kavunumuz var. Şöyle bir et haşlaması yaptım canlar. Şöyle güneşim için taze fasulye. Taze fasulye çok seviyor ya güneş. Güneşle beraber yiyeceğiz. Bir de burada kara buğday yaptım. Kara buğday pilavı. Kara buğday. İşte bakalım sağlıklı beslenmeye çalışacağız inşallah. Hı, aldın mı sen Kaan? Almadın değil mi? Taze fasulye. Kaan sever. Değil mi Kaan? Buyurun taze fasulyeye. Birazcık da ben deniz alayım. İstersen o etin yanına
Yok yok, hayır.
kara buğday şey yaparım ama sen bilirsin.
Sonra yok.
Tamam. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim deyip oturalım. Ah. Bir şeyimiz sağlam kalmıyor yani bu hayvanlardan. Deviriyorlar, atlıyorlar, zıplıyorlar. Sanki evde var ya 10 tane çocuk var ha. İnan ki. Bismillahirrahmanirrahim. Can kuşlar. Kaç be gari? Öf, ömür törpüsü gari. Bismillahirrahmanirrahim. Kaynanam böyle yapıyor. Bunu böyle sarıyor yufkaya. Salata da yiyek. Ama size yedirdim ya. Yapmayın şöyle ya. Yemek saati. Yapmayın yani şöyle.
Miyav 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 miyav, ne var? Bebeğe vereyim ya. Aa, kız bebeğin kız. Ay nasıl kapıyor? Hasta. Ne çabuk yedin? Valla ben bebeğe vermek istiyorum. Al anneciğim. Ay nasıl kaptı? Ne şerefsiz ya. <coughs> Bak. Kız. Bebeğin kız. Ay. Ne terbiyesiz ya. Çocuk kapamıyor. Kaç ona. Al. Şşt. Ay nasıl kapıyor kız bu? Al. Ay ne pislik ya. Ay hepsini o yedi. Aa, ne kadar ayıp. Bebek kız o. Git. Git ona. Git. Biliyor da bağırdı ama. Bebeğin o senin. Başka nerede var? Sülaalece gelmişler.
Nasıl? Nerede bu? Ay yürü git be. Öf. Etrafımı başımı döndürdü. Allah Allah. Bırakmıyor ya. Şey gibi atlıyor. Dengesiz. Meğer meğer ama kapıyor karı. Oha. <laughs> Koca kedinin elinden kaptı. Bak onunla kaptı. Onunla böyle arkada. <laughs> Ay atmaca gibi oradan oraya. Çıkmaca yaptım ama. Bak. Onu da yedim. İyi oldu. Herkese verdim. 4 taneler. Hangi birine uğraşacağım? Bunlar yedi. O ana kız ikisi yedi kedi maması. Onlar yedi o beyaz siyah. Ana kız yediler.
Kara buğday.
Bana da koysan biraz az bir şey.
Çok güzel ama. Ya. Çok faydalı. Bunlar ne? Kemik. Atıyor musun?
Yok ona et bırak. Kemik burada.
Ha. Hani kemik?
Onları atamam şimdi ya, bırak.
Daha koyayım mı?
Yeter.
Ha, orada mı kemikler?
Evet. Vereyim istersen.
Vallahi beğendim ben.
Vereyim mi kemiği?
Sonra. Boşalsın tabak. Vallahi güzelmiş buğday. Beğendim. Kara buğday.
Bir kere daha bunu yapmıştım. Ne zaman? Bir kere daha bunu yapmıştım.
Ne? Buğday mı?
Hı hı.
Hmm.
Ne zamandı? Bağcılar'da herhalde şeyde.
Beğenmiyor musun?
Güzel güzel.
Faydalı.
Yanık gibi yaptı adam.
Ama öyle onun şeyi.
Allah Allah.
Kokusu öyle.
Hmm.
Değişik bir şey değil mi kokuyor?
Evet. Bağcılar'da herhalde yapmış.
Esra hep bunlardan yap diyor bana.
İnanmıyorum.
Zayıflatıyor herhalde.
Aa.
Kilo aldırmıyor.
Yap o zaman.
Tamam.
Vallahi yap sık sık.
Tamam. Google'dan bakarsın.
Şimdi yok yanımda telefon şey.
Sonra kara buğday diye. Siz yer misiniz kara buğday bilmiyorum. Tereyağlı ama. Tereyağı bak koydum buna. Bak yiyor. Ne be? Mem ne? Gidin be. <laughs> Allah'ım ya Rabbim.
Bir anda insan böyle dövesi geliyor bir an.
Ay hasta.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Kafa döndürüyor ya.
Dövesi geliyor bir an insanın.
Bak.
Vallahi kolay değil.
Bak onu da yiyor. Kara.
Kara buğday mı?
Hı hı. Tereyağından dolayı. Manken gibi olacak. Zayıflayacak. Tavukların sesi çıkmıyor.
Hava bugün iyiydi bayağı.
Yoğurt getirmedim.
Niye?
Kola var.
He.
Midemde kaynar. Kendi çocuğunu dövüyor. Dengesiz ya. Nasıl yiyor? Bunu şey dedi herhalde. Serpil sen mi dedin gari? Buğday yap dedin yufka ekmeğiyle. Hadi bari seni de kırmayayım. Ver bakayım kemikleri. Her tarafa sığırsınlar. Etli kemik. Ne yaptın? Hep yağ yaptın Kaan ya.
Nereye?
Ekmeğin şeyin poşeti. Bak sürte sürte poşeti. Al elinden koy. 2 saat kaşıkla ne uğraşıyorsun ya? Yık orada elini.
Yeter.
Yok mu daha?
Yok yeter.
Alın yiyin ya. Bismillahirrahmanirrahim hadi. Gidin yiyin. Uğraşamam. Bak bebek geldi şey bakıyor. Kara buğday yiyor. Bebeğe koyayım da yesin günah. Bağırıyor. Onlar yemezse kirpi yer. Kemiği aldı kaçtı kara bak çocuğu rahat bıraktı. Bayağı da et bırakmışsın üstünde.
Çok şükür. Elhamdülillah.
Ekmeği alayım mı? Yiyecek mi? Poşete. Yemeyeceksin değil mi? Kedilerin bağırdığını bilmiyordum ben, biliyor musun?
Ne?
Kedilerin böyle bağırdığını bilmiyordum ben. Meliha dedi bana ilk. Kediler bağırmaz mı dedi. Sabaha kadar bağırıyorlar dedi. Allah Allah. Niye bağırıyorlar ki, ne var?
Köpekler de bağırıyor.
Yok. Bağırmıyor köpek. Bunlar her dakika mam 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 mam. Ne var? Sesleniyorlar. Ellerim yağlı ya. Sen de mi yağlı? <laughs> Şekerli gibi ama değil mi? Çok şey ya bu şeyliler. Tatlandırıcı mı ne koyuyorlar? Yeter tamam yeter. Fırçaları koymuştunuz oraya bak, astım ağaca. Ayak altında.
Nereye yazdın?
Pis pis yıkanmıyordu.
Nereye?
Baksana oralarda.
Ha, iyi yaptı. Baba öyle yapmış.
Saçma. Çok şükür elhamdülillah. Rabbim olmayanlara da versin. Burayı silmek lazım hep. Yağlandım. Yemekten sonra. Bitirdin mi kız? Bitirdin geldin top gibisin de maşallah. <laughs> Vallahi top gibi. Ne çoluk tanıyor ne çocuk tanıyor. Bir de bana saldırdı bugün. Bak bak surata bak. Bak orada da var bir tane. Vallahi top gibi ya, hamile bu. Bence hamile gibi sanki. Şişmiş. Vallahi hamile gibi. Hamile misin kız? He?
Karnı şey olmuş. Tombalaklaşmış. Kilo mu aldı acaba? Kalabilir ama büyümüş bebeği. Sanki bana öyle geldi. Gebe arkadaş. Gebe hatun. Kız. Güzel kız. Tatlı fındık. Elhamdülillah çok şükür. Hıçkırık olduk. Midemiz küçülmüş demek ki. Ya da gözümüz doyuyor. Kipri. Kipri neredesin Kipri? Yüzünü yıkıyor. <laughs> Garı temizlik hastası. Hadi yıkan yıkan. Bakmıyor kimse. Hadi yıka. Kız. Yıka hadi kendini. Eli işte gözü oynaşta. Hadi yıkan. Devam. Temizliğe devam. Temizlik imandan gelir diyorlar. Artık seni salmış annen. Sana bebek getirecek kardeş. Senin gözü görmüyor. Hiç anam anam diye etrafında gezme. Artık annenle komşu olmuşsunuz. Pas vermiyor sana gı. Sevgisini yeni bebeklerine verecek, hemen. Ağzını yerim. Bak nasıl yıkıyor yüzünü. <laughs> Patilerini ıslatıyor, yüzüne sürüyor. Peşkir gibi. Peştemal gibi. Havlu gibi değil mi? Gı, ıslak mendil mi yapıyor gı ellerine? Tüylerine. Bak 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 bak, cin gibi bak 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 bak. Cin cin. Vallahi billahi bunun gibi yok daha bak. Bak. Bak bak cine bak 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 şey arıyor. Dört dönüyor gözü. Gelen kediler mede kulağa bak. Gelen kedi mede varsa var hemen kulak kabartıyor. Kalpli. Kalpli. <clears throat> Canlar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Dostça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay bir taneler. Bay bay.